Değerli dostlarım merhaba. Bugün sizlerle duygular konusunda sohbet edeceğiz. Duygu nedir? Duygular nereden gelir? Yoksa duyguları biz mi üretiriz? Duygularımızın davranışlarla bir ilgisi var mı? Duygular bizim için yararlı mı yoksa başımızın belası mı? İşte bu ve buna benzer birçok sorunun cevabını bu videoda bulacaksınız. Haydi başlayalım. Değerli dostlarım, gün içerisinde birçok olayla karşılaşıyoruz ve farklı duygular yaşıyoruz. Bu olaylar kimi zaman bir trafik kazası, kimi zaman bir deprem, kimi zaman bir yangın, kimi zaman bir kayıp ya da çok farklı bir olay olabiliyor. Karşılaştığımız olaylar karşısında her seferinde farklı duygular yaşayabiliyoruz. Bazı olaylar karşısında üzülüyoruz, bazı olaylar karşısında umutsuzluk yaşıyoruz, bazı olaylar karşısında korkuyoruz, bazı olaylar karşısında ise şaşırıp duruyoruz. Peki bu duygular nasıl ortaya çıkıyor? Aynı olay karşısında hepimiz aynı duyguları mı yaşıyoruz? Tabii ki hayır. Değerli dostlar, şimdi gelin duyguların anatomisine bir bakalım. Bakalım duygular hangi süreçler sonucunda ortaya çıkıyor? Duyguların ortaya çıkabilmesi için bir olayın olması gerekir. Ve bu olay olduktan sonra bu olayı duyu organlarımızla algılamaya başlarız. Gözümüzle, kulağımızla ya da başka bir duyu organımızla algılarız. Daha sonra bu algılama sürecinden sonra bu algılar, bu bilgiler doğrudan beynimize gider. Ve beynimizde bu değerlendirilir, analiz edilir. Geçmişteki yaşantılarımızla karşılaştırılır, mukayese edilir. Bir takım ezberlerimiz, bir takım kendimize göre doğrularımız vardır. Bir takım inançlarımız vardır. Bunlar içerisinde bu harmanlanır, bu algıladığımız bilgiler ve veriler. Ve daha sonra bunun arkasından da duygular ortaya çıkar. Değerli dostlar, duyguların ortaya çıkmasından sonraki süreç davranış sürecidir. Duygular, her bir duygu farklı bir davranışa yol açar. Sonucunda duygularımızın ortaya çıkış yeri bizim düşünsel ve zihinsel sürecimizdir. Yani bu duygu bizim zihinsel süreçlerimizin bir sonucudur. O zaman şunu diyebilir miyiz? Yaşadığım duygunun sorumlusu benim. Tabii ki diyebiliriz. Ve bundan da anlaşılacağı üzere aynı olay karşısında her insan farklı zihinsel süreçler yaşadığı için farklı bir duygu yaşayacaktır ve farklı bir davranış yaşayacaktır. Değerli dostlarım, sonuç olarak şunu söyleyebiliriz ki yaptığımız her davranışın sorumlusu kendimiziz.
Dolayısıyla şunu da söyleyebiliriz ki her davranışımızın arkasındaki duyguyu kendimiz üretiyoruz. Ve o duygunun arkasındaki zihinsel süreç bu duyguya yol açıyor. Demek ki olaylar karşısında yaşadığımız duyguların ve davranışların sorumlusu kendimiziz. O zaman duygularımızı ve davranışlarımızı kontrol edebilme şansımız var demektir. Bu çok büyük bir avantaj hepimiz için. Demek ki beğenmediğimiz herhangi bir duygu varsa, bize olumsuz şeyler yaşatan bir duygu varsa bu süreci düşünmemiz gerekiyor ve zihinsel sürecimizi masaya yatırmamız gerekiyor. Acaba o olayı ben doğru mu değerlendirdim, yanlış mı değerlendirdim, acaba çok mu abarttım, acaba yanlış mı değerlendirdim, yanlış sonuçlar mı çıkardım, yanlış mı anladım? Bütün yanlışları sorgulamamız gerekiyor. Eğer o zihinsel sürecin farkında olup o zihinsel süreci yeniden değerlendirirsek duygularımızı daha farklı yaşayabiliriz, duygularımızı kontrol edebiliriz ve daha mutlu olabiliriz diye düşünüyorum. Değerli dostlarım, bu videomda sizlerle duyguların nasıl ortaya çıktığını, duyguların anatomisini, duygular konusundaki ve davranışlar konusundaki sorumluluklarımızı konuşmaya çalıştık. Sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgiler ve saygılar sunuyorum. Eğer anlaşılmayan bir nokta varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Derhal cevaplayacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Tekrar sevgi ve saygılarımla. Hoşça kalın.